Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün karşınızda Raşit var. Raşit on üç yaşında ve bize gördüğü paranormal olaylarını anlatacak. Çok kötü şeyler gördüğünü söylüyor ve bu yaşadıklarının gerçek olduğunu söylüyor ve hala evinde oyuncakların hareket ettiğini söylüyor. Oyuncaklar harekete neden geçer ki anlamıyorum dostum. Dostlar, videoya geçmeden hemen bir duyurumuz var. Ondan sonra heyecanlı hikayemize devam edeceğiz. Dostlar e, kusura bakmayın, burada iki dakika videoyu böleceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki biz Robux dağıtımına başladık. Şimdi benim son videolarıma beş tane yorum atan kişilere ve Discord sunucusuna gelenlere, ondan sonra grubumuza katılanlara, ilk üç kişiye beş yorum yapanlara yüz Robux dağıtımı var arkadaşlar. Bu çekilişe katılmak için bence elinizi çabuk tutun dostlar. Sizler de bu Robux sahibi olmak için lütfen dediklerinizi unutmayın. Kanala abone oluruz dostlar. Videoyu beğeniyoruz. Ondan sonra videoyu paylaşıyoruz herhangi bir arkadaşımız ile. Ondan sonra beş tane yorumumuzu geliyoruz buraya atıyoruz. Ondan sonra beş yorum atan ilk kişi Robux'un sahibi oluyor. Yani yüz Robux'u kapıyorsunuz. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Video duyurumuz bitti dostlar. Şimdi korkunç hikayemize devam ediyoruz. Bir gün okuldaki arkadaşım ile teneffüste konuşuyorduk. Ne konuşuyordunuz peki abicim? Kendisi sınıf arkadaşım olur. Paranormal olaylar hakkında. Anladım. Siz iki kişi. Demek sınıftaki en yakın arkadaşlar. Paranormal hakkında neler konuşuyordunuz abicim? Merak ettiğimiz şeyler vardı. Raşitçim, şimdi oyuncakların evde hareket ettiğini söylüyorsun ve merak ettiği şeyler olduğunu söylüyorsun. Bak bu işler şakaya gelmez dostum. Gerçekten çok tehlikeli şeyler peşindesin şu anda. Ben de çok yaşadım. Küçükken çok başıma geldi. O yüzden e, yukarıda Allah var ki erken kurtuldum. Neyse sen devam et yazmaya. Arkadaşımla eve giderken gizli bölge gibi bir yer keşfettik. Peki bu gizli bölgeyi nasıl keşfettin? Bu gizli bölge nasıl bir yer? Yol üzerindeki halı sahanın orada erik ağacı vardı. Erik toplamaya gitmiştik. Şans yüzümüze güldü diyerek çok sevinmiştik. Oğlum hem paranormal olay araştırmaya gidiyorsun hem de şans yüzüne güldü diye çok seviniyorsun. Bak abicim hala çok tehlikeli yollara gitmeye devam ediyorsun. Orada dur, orada bir dur. Nereye gidiyorsunuz anlat bakayım, devam et. Halı sahada nedense kimse top oynamıyordu. Orada bir tane mağara vardı. Sanki içinden bir ses bizim isimlerimizi söylüyordu. Demek yol üzerindeki halı sahanın oraya gittiniz, erik toplamaya gittiniz ve orada bir mağara gördünüz. O gizemli mağarada ne vardı abicim? Nasıl bir ses sizi çağırıyordu?
Ürkütücü bir ses geliyordu. Çok korkmuştuk. İnatla içeriye girmek istiyorduk. Abicim, hem sesin ürkütücü olduğunu söylüyorsun hem de mağaranın içinden geldiğini söylüyorsun. Hala ve hala inatla içeri girmeye çalışıyorsun. Sonrasında ne oldu peki? Devam edelim Raşitçim. Böyle sessizce kafamızın içinde, hani olur ya filmlerdeki gibi, orada sanki büyülendik. Bu size seslenen ses nasıl bir şey abicim peki? Nasıl bir büyü? Yani bunun bir açıklaması, bir tarifi var mı? Hayır, yok. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştık. Vallahi abicim, halı sahanın orada mağara olması çok garip ve böyle bir şeyle karşılaşman çok olası bir durum değil. Tamam, merak ediyorum bayağı, hikayenin ilerisi nereye varıyor? Devam et abicim. Mağaraya giriş yaptık. Demek ki mağaraya giriş yaptınız. Devam et, devam et abicim, çok heyecanlıyım, çok merak ediyorum, hadi bakayım. İçerisinde bir tane ufak kağıt bulduk. Kağıdın üzerinde neler yazıyordu? Kağıdı buldunuz ve neler oldu? Kağıdın üzerinde eski bir dil yazıyordu. Orta çağa kadar dayanan bir dil. Peki bu dilin orta çağa kadar dayandığını nereden biliyorsun? Araştırma herhangi bir şey yaptın mı? Bununla alakalı okulda dersler yapıyorduk.
Aha abi şimdi oraya gittiğin an onun kafasının içindeki ses çok kötü ürkütücü şeyler söyleyecek. Yapma. Sakın gitme. Geri dön, geri dön. La oğlum bak şimdi bu adam bence mağaraya girmemeli. Dışarı çıkmalı. Girme lan, daha girme oğlum, öleceksin.
Bu kağıttaki yazılanları seslice okuduk ve sonrasında arkadaşım bir şeyler gördüğünü söyledi. Peki burada ne tür şeyler gördünüz abicim? O gördüğünüz tam olarak neye benziyordu? Hava kararıyordu. Çok korkmuştuk. Ne görüyorsun diye sordum. Orada erik ağacının altında bir tane domuz gördüğünü söyledi. Erik ağacının altında domuz mu? Ne diyorsun Raşitçim, bu nasıl bir şey abicim? Sen nereye gittin de bunu gördün? Ne işin var abicim senin orada? Senin şu an orada olmaman lazım. Böyle tehlikeli yerlere gitmemeniz lazım. Peki domuzun tipini bize açıklayabilir misin? Veya domuzun rengini söyleyebilir misin? Abi simsiyah bir domuz. Domuz parçalanmış ve kanıyordu. Abicim şu an gerçekten bak tüylerim ürpermeye başladı. Arkadaşlar bu arada bu video saat gece üçte çekiyoruz. Haberiniz olsun. Tehlikeli bir iş yapıyoruz şu anda. Umarım arkamızdan kötü şeyler gelip bize saldırmaz.
Bence saldırmaz abi. Devam et, devam et, çok heyecanlanıyorum.
O kayboldu.
Nasıl lan? Nereye gitti oğlum? Nasıl bir kaybolma şekli vardı peki abicim? Bunu gördün mü? Hiç anlamadım. Gözümü çevirdim, yoktu.
İşte şimdi faka bastık abi.
Bana orada bir şeyler oldu ve bir şey gördüm. Peki ne gördün abicim? Devam et anlatmaya. Orada sana neler oldu? Bunları da açıkla. Tek gözlü üçgen yaratık gibi. Tek gözlü üçgen yaratık mı? Raşit'cim bunun ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Bu Illuminati'dir abicim. Siz yani çok tehlikeli bir şey bulmuşsunuz gerçekten. Peki neler oluyor? Devam et abicim, anlat, anlat, devam et. Hani Backrooms canavarı var ya, onun beş katı ve daha korkunçtu. Peki bunun rengi var mı? Cismi, ismi, herhangi bir tipi falan nasıl bir şey gördün mü? Suratı pek anlaşılmıyordu. Sonra eve doğru koşmaya başladık. Suratı pek anlaşılmıyor derken e, nasıl bir surat tam olarak? Bunun tarifini yapar mısın? Sitchin filmindeki karaktere benziyordu nokta nokta nokta. Ne diyorsun Raşit'cim, gerçekten de bu tehlikeli şeyi gördün mü sen? Sonra eve doğru koşmaya başladım. Sağ solda çıkıp duruyordu. Hava karanlıktı. Neler dediğini duyuyordum ama... Neler dediğini derken neler duyuyordum peki? Nasıl bir şeyler söylüyordu? Çok ürkütücü fısıldama. Hiçbir şekilde anlamıyordum. Sanki o beni kendi vücuduna almış gibiydi. Ya burada bir dur abicim. Nasıl bir his peki? Yani vücuduna almış gibi derken tam olarak neyi kastediyorsun? Kendimi kontrol edemiyordum. Kendini kontrol edemiyor muydun? Bak Raşit'cim gerçekten çok tehlikeli şeyler yapıyorsun abicim. Sen merak etmişsin de baya bir merak etmişsin ve olaylar baya başına çok kötü gelmiş. Umarım bu olaydan çok kolay bir şekilde tez vakitte kurtulursun. Allah yardımcın olsun diyoruz sana buradan. Bu arada dostlar, video üç yüz elli like geldiği zaman Raşit'in bulduğu kağıdın resmi var bende Discord'da. Onu sizlere topluluk kısmında paylaşımını yapacağım. Yalnız video üç yüz elli like geldiği zaman. Kendi içimde bir şeyler oluyordu. Sonra başkaları o kağıdı okumasın. E onu yaktık. Düşündük ki bize musallat oluyordu. Az kalsın. Ne? Nasıl yani? Size musallat mı oluyordu? Gerçekten baya bir tehlikeli ve baya ürkütücü. Ben bile okurken tüylerim baya bir diken diken oldu. Saat gecenin üç olmasına rağmen şu an aklım yerinden oynuyor yani abicim. Biz bu videoyu saat niye gece üçte çekiyoruz onu da bilmiyorum. Bizim ekip kafayı yemiş. Özellikle Ahmet ve Hira bana dediler ki abi gece üçte video çekelim, psikopatlık yapalım, biraz korkalım dediler. Ama Raşit'in anlattığı hikayeye bakın dostlar. Şu anda aklım <laughs> yerinden mi oynuyor, ben mi kafayı yiyorum bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi Discord ekranını açtım size. Raşit'in yazdığı birkaç tane mesaj var. Onları göstereceğim. Ne yazmış? Onur abi oyuncak kendi kendine hareket etti. Allahu Ekber. Şaka değil yazmış. Abi dört beş gün sonra lanetlendi kalıcı olarak. Gerçekten Raşit çok tehlikeli şeyler yaşıyorsun abicim. Yani ben sana diyorum bak. Yani bunu en kısa zamanda anlatman lazım. Kağıdı yakmışsın, iyi olmuş ama herhangi bir hocaya falan gitmen lazım. Görünmen lazım. Dediğim gibi bunlar hiç şakaya gelmez. Kağıdın resmi zaten sende varmış. O kağıdın resmini git bir hocaya göster. Bununla alakalı sana zaten yardımcı olacaktır. Arkadaşlar burada paranormal hikayemiz sonuna geliyoruz. Sağda solda çıkan videoları izlemeyi unutmayınız. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.